Herkese merhabalar, Guzelse'ye hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber kuplu bedenlerde serileme nasıl yapılır onu göreceğiz. Fakat çalışmamıza başlamadan önce sizlere söylemem gereken önemli bir şey var. Eğer daha önce hiç serileme yapmadıysanız bugünkü yapacağımız çalışma sizlere zor gelebilir. Çünkü bugünkü kalıbımız parçalı ve kuplu bir kalıp. Açıkçası birazcık altyapı gerektiren bir uygulama. O yüzden izlemediyseniz önceki serileme videolarımızı izleyip daha sonra bu videoya gelmeniz sizler için daha sağlıklı olacaktır. O videolarımıza da sağ üst köşedeki kartlarımızdan ya da oynatma listemizden ulaşabilirsiniz. Onun haricinde linklerini de ben açıklamalar kısmına bırakıyorum. Başlamadan önce tabii ki hatırlatma olarak videolarımızı beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, bizi takip etmeyi ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bunların dışında destek vermek isterseniz de katıl butonuna tıklayarak yine bize destek olabilirsiniz. Geldik kalıbımıza. Öncelikle serileme işlemi yaparken ne yapıyorduk? Serileyeceğimiz kalıba dikiş paylarını veriyorduk. Sonra da dikiş paylı kalıbı kartona kopyalayıp çalışmamızı karton kalıba göre yapıyorduk. Biliyorsunuz bu şekilde çalışmak serilememizin daha düzgün olmasını sağlıyordu. Serileyeceğimiz kuplu beden kalıbımızı kartona çıkardık. Şimdi de ilk olarak ön bedenimizin ön orta parçasını elimize alıyoruz ve kopyasını çıkarıyoruz. Kopyamızı dikkatli bir şekilde çıkardıktan sonra gönyemiz yardımıyla işlemlerimizi gerçekleştireceğimiz uç kısımlara doksan derecelik birbirini kesen çizgiler atıyoruz. Çizgileri çizerken ön orta düz boy ipimizi kendimize pusula olarak alıyoruz. Omuzlarda gönyenin genişliği yeterli olmuyor. Ee, o zaman düz boy ipini hemen beden içine taşıyoruz ve çizgilerimizi atmaya devam ediyoruz. Çizgilerimizin birbirini kesen noktası kalıbımızın tam uç kısımlarına denk gelmeli. Burası çok önemli, dikkatli olalım olur mu? E, çünkü milimlik ilerlemeler yapacağız ve bu milimlik ilerlemeleri de bu çizgileri baz alarak yapacağız. doksan derece ile birbirini kesen çizgilerimizi attık. Artık işlemlerimize başlayabiliriz. Üzerinde çalışacağımız kalıbımız otuz sekiz beden bir kalıp. Kalıbımızın parçaları üzerinde serileme yaparken önce otuz sekiz bedenden otuz altı bedene daraltma işlemi, sonrasında ise otuz sekiz bedenden kırk bedene genişleme işlemi yapacağız. Öncelikli olarak kalıbımızın bel hattından başlayalım. Bel hattını tabii ki otuz sekiz bedenin bel çizgisine tamamıyla paralel olarak iki buçuk milim yukarıya çekiyoruz.
Ölçüyü herhangi bir hesaplamayla almadım. iki buçuk milim iyi geliyor. Gönyemizi nasıl kullandığımız, paralelliğimiz, dik gelişlerimiz çok önemli. O yüzden çok dikkat edelim. Buradaki uygulama göğüs daraldığı için göğüs kaldırma payını ve arka uzunluğu kısaltan bir uygulama. Bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Ben bilmeniz amaçlı göstermek istedim bu bölgedeki işlemi. Kendi yaptığınız çalışmaya göre iptal edin ya da uygulayın, size bırakıyorum. Ön ortamıza geldik. Ön ortamızı yaka ucumuzdan ve bel çizgimizin uç kısmından iki buçuk milim içeriye çekiyoruz. Yine ön orta düz boy ipimize tamamıyla paralel olacak şekilde yeni hattımızı çiziyoruz. Burada iki buçuk milim ile çalışmamızın sebebini daha önceki serilemelerden biliyorsunuz. dört santim farkla büyüyüp küçülen kalıplarda bedenin dörtte birine bir santimlik pay düşüyordu. Ve parçalı kalıplarda biz bu payı dağıtıyorduk. iki buçuk milimi ön ortaya, yedi buçuk milimi ise yan dikişe veriyorduk. Böylece payımızı orantılı bir şekilde paylaştırmış oluyorduk. Yakamızın omuz ucuna geldik. Burada çizgilerimizi X ve Y olarak adlandırırsak sanki daha rahat ilerleyeceğiz. O yüzden bedeni dik kesen çizgiye X, yatay kesen çizgiye de Y diyelim. Gönyemizin sıfır noktasını kesişim noktasına, yani omzumuzun uç kısmına yerleştiriyoruz. Bunu yaparken de gönyemizin orta çizgisini tam olarak Y hattına oturtuyoruz. Ve X çizgisi üzerinde sıfır noktasından aşağıya doğru iki milimden nokta atıyoruz. Burada da iki milim inmemizin sebebi yaka genişliklerinin dört santimlik beden farklarında iki milimlik artış ya da azalış göstermesinden kaynaklı. Omuz ucumuza gelelim. Burada da yine gönyemizin çizgisini Y hattına oturtuyoruz. Sıfır noktamız merkeze gelecek şekilde. Sıfır noktasından aşağıya X ekseni üzerinde iki milimden noktamızı atıyoruz. Sonrasında ise gönyemizin orta çizgisini X eksenine yerleştirerek iki milim aşağıda olan noktamızı iki buçuk milim içeriye kaydırıyoruz. Omuz genişliğimiz yarım santim azalıp arttığı için tek omuz ucunda iki buçuk milimlik bir kayma sağlıyoruz. Omzumuzun iki uç noktasını belirledik. Şimdi de bu iki noktayı düz bir şekilde birleştirerek otuz altı bedenimizin omuz geçişini sağlayalım. Omzumuzun doksan derecelik küçük geçişini de unutmayalım.
Omuz hattımızı çizdik. Öyleyse yaka geçişimizi verelim. Bunu yapabilmek için otuz sekiz beden karton kalıbımızı elimize alıyoruz. İlk olarak karton kalıbımızı otuz altı beden için çizdiğimiz yeni ön orta hattımıza birebir yerleştiriyoruz. Ön ortadan yukarıya doğru karton kalıbımız yardımıyla bir miktar geçişimizi sağlıyoruz. Sonrasında karton kalıbımızın omuz hattını uç kısımlara dikkat ederek birebir yerleştiriyoruz. Ve bu defada omuz ucundan yaka ucuna doğru hattımızı veriyoruz. Yukarıdan ve aşağıdan geçişimizi yaptığımızda bir noktada bu çizgiler birbirini tamamlayarak yaka hattımızı bize vermiş oldular. Yaka geçişimizi belirledikten sonra kup ayrımımızın olduğu uç kısma geliyoruz. Tek bir çizgi atmıştık, diğer çizgi fazlalık olurdu. Burada sadece uç noktamızı iki buçuk milim kadar omuz ucunda olduğu gibi içeri taşıyoruz. Son noktamızı attık. Şimdi de yeniden karton kalıbımızı alıyoruz ve omuz ucumuzda en son attığımız noktayı birleştiriyoruz. Kalıbımızı ilk olarak omuz hattımıza birebir yerleştirerek üstten bir miktar geçişimizi sağlıyoruz. Daha sonra o geçişi son attığımız noktayı baz alarak aşağıdan karşılıyoruz. Kol evine denk gelen hattımızı belirledik. Buradan geçiyoruz kup ayrımını oluşturan bedeni parçalayan hattımıza. Öncelikle karton kalıbımızı yeni bel hattı çizgisine oturtarak yukarıdan attığımız noktayı yakalıyoruz.
Gördüğünüz gibi aşağıdaki geliş bir süre orijinal çizgiye sadık kalıyor. Sonrasında ise içeriye doğru daralıyor. Burada ilk olarak aşağıdan noktaya doğru hattı uzatıyoruz. Sonra da kalıbı noktaya yerleştirip noktadan aşağıya doğru çizgimizi belirliyoruz. Arkadaşlar kuş bakışı göremediğim için ben noktaya kadar çıkmışım. E, alttan geliş atarken siz öyle yapmayın. Kalıbı noktaya oturttuktan sonra üst geçişi verin. Evet, otuz sekiz beden kalıbımızın ön orta parçasını otuz altı bedene daralttık. Bir de aynı parçayı otuz sekiz bedenden kırk bedene genişletelim. İşlemlerimizi yaparken yine otuz sekiz bedenin hatlarını baz alarak çalışıyoruz. otuz altı bedenin serisini yaparken daralma yaptığımız için noktalarımızı genel olarak içeri doğru attık. Şimdi ise genişleme yapacağımız için noktalarımızı dışa doğru alıyoruz. Yine bel hattından başlıyoruz. Paralel bir şekilde kayma yapmadan bel çizgisini otuz sekiz beden çizgisinden iki buçuk milim aşağıya kaydırıyoruz. Sonrasında otuz sekiz beden ön yaka ucunu ve bel hattı ucunu iki buçuk milim dışarıya doğru çekiyoruz. Bu iki noktayı düz cetvelimizle birleştiriyoruz. Yakanın omuz ucuna geliyoruz. Gönyemizin çizgisini Y eksenine oturtuyoruz. Sıfır noktasından yukarıya doğru X ekseni üzerinde iki milimden nokta atıyoruz. Omuz ucuna geliyoruz. Aynı şekilde X ekseni üzerinde yukarıya doğru iki milimden nokta alıyoruz. Daha sonra gönyemizin orta çizgisini X eksenine oturtarak attığımız noktayı iki buçuk milim dışarıya taşıyoruz. Kesinlikle kayma yapmadan tabii ki. Şimdi de bu iki noktayı düz bir şekilde birleştirip omuz çizgimizi buluyoruz.
Omuz çizgisini belirlediğimize göre artık yaka hattını oluşturabiliriz. Önce karton kalıbımızı yeni ön ortaya yerleştirip alttan yukarıya, sonra da omuz hattına yerleştirip yukarıdan aşağıya yeni yaka geçişimizi çiziyoruz. Kup ayrımındaki noktaya gelelim. Sıfır noktasını otuz sekiz beden ucuna birebir gelecek şekilde gönyemizi çizgiye yerleştiriyoruz. Ve sıfır noktasından dışarıya doğru iki buçuk milimden noktamızı atıyoruz. Karton kalıbımızı önce omzumuza yerleştirip üstten geçişi, sonra noktamıza yerleştirip alttan geçişi çiziyoruz. Artık bu parça için son yapacağımız işleme geldik. Karton kalıbımızı kırk beden için çizdiğimiz bel hattına oturtuyoruz ve karton kalıbın yukarıdan noktayı hedef almasını sağlıyoruz. Yine gördüğünüz gibi otuz sekiz bedenin hattı aşağıdan yukarıya doğru bir süre uzanıyor. O uzanan kısımdan yukarıya doğru bir miktar geçişimizi veriyoruz. Fark ettiğiniz gibi noktaya kadar çıkmıyorum. Alttan gelişi çizdik. Bir de kalıbı üst noktaya oturtalım. Üst noktaya kalıbı oturtup yeşil hattı aşağıdan yakalıyoruz. Ve ön parçamızın kup hattını noktaya kadar uzatarak tamamlıyoruz. Uç kısmı da birleştirelim. Ön orta parçamızın otuz sekiz bedenden kırk bedene olan serileme işlemini böylece bitirmiş olduk. Yan parçamıza geçelim. Hemen kopyasını alıyoruz. İşlemlerimizi yapacağımız uç kısımlara doksan derecelik birbirini kesen X ve Y çizgilerini atıyoruz. Düz boy ipimizi de çizelim. Biliyorsunuz çok önemli. Bizim pusulamız o.
Kubumuzun sivri olan uç kısmı için de biraz yukarı çekelim. Uç kısım için sadece Y ekseni yeterli. doksan derecelik geçişlerimizden sonra ilk olarak yine otuz sekiz bedenden otuz altı bedene daralma işlemlerimizi gerçekleştirelim. Bel hattından başlıyoruz. otuz sekiz beden bel hattını birebir paralel olacak şekilde iki buçuk milim yukarıya taşıyoruz. Oradan kol altına geçiyoruz. Gönyemizi Y hattına birebir yerleştirerek sıfır noktasından içeriye doğru yedi buçuk milimden nokta atıyoruz. Y eksenine attığımız bu noktayı paralel bir şekilde üç milim yukarı taşıyoruz. Tekrar bel hattımıza geliyoruz. Bel çizgimizi de kol altımızdaki ölçü kadar, yani yedi buçuk milim içeriye çekiyoruz. Biliyorsunuz bedenin dörtte birine bir santim düşüyordu. O bir santimin iki buçuk milimini kalıbın ön ortasında çalışmıştık. Geriye kalan yedi buçuk milimi de burada, yani yan dikiş hattımızda çalışıyoruz. O nedenle kol altını ve bel hattını yan dikişten yedi buçuk milim içeriye alıyoruz. Kol altı noktasını ve bel noktasını attıktan sonra karton kalıbımızı alarak yeni yan dikiş hattımızı çiziyoruz. Ön parçada yaptığımız gibi öncelikle karton kalıbımızı yedi buçuk milimden içeriye aldığımız bel hattına kol altı noktasını yakalayacak şekilde oturtuyoruz. Alttan yukarıya doğru geçişimizi veriyoruz. Daha sonra da karton kalıbını kol altı noktasına alttan gelecek çizgiyi karşılayacak şekilde yerleştirerek yan hattı tamamlıyoruz. Kubumuzun üstteki sivri ucuna geçiyoruz. Gönyemizin sıfır noktasını çizgiye birebir olacak şekilde otuz sekiz bedenin ucuna oturtuyoruz. Ve iki buçuk milimden çizgi üzerinde içeriye doğru noktamızı atıyoruz.
Yeniden karton kalıbımızı elimize alıyoruz. Kartonumuzu kol altı noktamıza, uç noktamızı hedef alacak şekilde yerleştiriyoruz. Kol altından üstteki uç noktaya bir miktar geçiş sağlıyoruz. Alttan geçişi verdikten sonra kalıbı bu defada uç kısma alttan gelişi yakalayacak şekilde yerleştirerek yeni kol evi hattını oluşturuyoruz. Geriye bir tek kup hattımızın geçişi kaldı. Onun için de karton kalıbı uç kısma uygun olacak şekilde alttan otuz sekiz beden geçişini yakalayarak oturtuyoruz. Bakın oval olan kısımda zaten otuz sekiz bedenin çizgisini görüyorsunuz. Buradan uç kısma doğru kup hattını belirliyoruz. Böylece otuz altı beden serisinin son işlemini gerçekleştirdik. Bir de kubumuzu kırk bedene göre çalışalım. Bel hattıyla başlıyoruz. Hattı birebir paralel bir şekilde iki buçuk milim aşağıya kaydırıyoruz. Kol altına geliyoruz. doksan derecelik açılarımıza ve X Y eksenlerimize dikkat ederek önce kesişim noktasından yedi buçuk milim dışarıya doğru kol altımızı kaydırıyoruz. Sonrasında ise bu noktayı paralel bir şekilde üç milim aşağıya taşıyoruz. Bel hattımızı da yedi buçuk milim dışarıya kaydırıyoruz. Ve kalıbımızı alarak yeni bel hattına kartonumuzu yerleştirip aşağıdan yukarıya, sonrasında da kol altı noktamıza kalıbımızı yerleştirip yukarıdan aşağıya doğru geçişleri bütünleyerek kırk bedenimize ait yeni yan dikiş hattımızı çiziyoruz. Kubumuzun uç kısmına geliyoruz. Sıfır noktasını otuz sekiz bedenin uç kısmına yerleştirerek iki buçuk milimden dışarıya doğru noktamızı alıyoruz.
Şimdi de kol altından geçişi sağlayalım. Karton kalıbı uç noktayı hedef alacak şekilde kol altı noktasına yerleştiriyoruz. Alttan geçişi sağlıyoruz. Sonra da uç noktayı alt geçişe uygun olarak yerleştirip üstten geçişle birleştiriyoruz. Kol evi hattı tamam. Son olarak kubumuzun oval hattını da belirleyelim. Kartonumuzu üst noktaya göre yerleştiriyoruz. Alttan yine otuz sekiz bedenin hattı görünüyor. Geçişimizi tamamlıyoruz. Uç kısımları da düzeltelim. Evet, kuplu otuz sekiz beden kalıbımızın ön beden parçalarını önce otuz sekiz bedenden otuz altı bedene, sonra da otuz sekiz bedenden kırk bedene seriledik. Konu biraz milimlik ve parçalı olmasından kaynaklı çok ayrıntılı. E, süre fazla uzuyor. O yüzden bu videoda sadece ön bedeni çalıştık. Gelecek videomuzda ise arka beden serisini çalışacağız. Biraz ağır bir konu, o yüzden buralara kadar sabredip bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bizi takipte kalmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonunu tıklayarak da yine bize destek olabilirsiniz. Sevgiyle, sağlıkla ve huzurla kalın. Hoşça kalın.